Yetmez ama.
<laughs> Ters kelepçe gibi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Tuğba'nın kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğba'nın e, saygıdeğer eşi Ceyhun ve bu da Tuvba, kanalın sahibi. Bugün e, evliliğimizin ikinci yılı şerefine bir şey yapacağız, bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağımızın ayrıntısını ben bilmiyorum. O kadarını artık Tuvba anlatsın.
Neden sen kendine saygıdeğer dedin?
Çünkü saygıya değer olduğunu düşünüyorum.
Evet, Ceyhun dediği gibi bugün bir değil iki oyun oynayacağız. Aslında bir oyun oynayacaktık. Ama sonra ben bir psikoloğun sayfasında gezerken böyle bir şeye rast geldim. YouTube kanalını aşağıya bırakırım şimdi çalmış gibi olmayayım. İlişkinizin sağlıklı olduğunu nasıl anlarsınız konseptinde sorular soruyor izleyiciye. Ee, siz de durup bir düşünüyorsunuz ilişkim sağlıklı mı acaba diye. Ee, şimdi o soruları soracağım ikinize. Evet hayır soruları aslında bunlar.
Bunları kullanmıyoruz şu an.
Hayır. Eğer ki ilişkimiz yani sağlıklı çıkarsa, sağlıklı çıkmasından kasıt yüzde ellinin üzerinde bir başarı oranı sergilersek eğer ikinci oyuna geçme şans tanıyacağım.
E, şey yapamazsak, çıkmazsa boşanıyoruz mu?
Yok, ilişkimizi düzeltmek için videoyu kapatıyoruz ve bir çift terapisine giriyoruz. <laughs> Evet, şimdi o zaman ilk soruyla başlıyorum. En çok ihtiyaç duyduğum anda yanımda olmasını istediğim kişi bu insan mı?
Bu, bu mu yani sağlıklı, sağlıksız? Bu mu belirleyici? Tamam, ben sıkıntı yok yani o zaman.
Ama mesela <laughs> geçiyorum. Zaten kolay soru.
Yani bu kolay soruymuş. Kolaydan başlamış.
Kullanıldığımı hissediyor muyum? <laughs> Şaka yaptım. Niye kullanıldığımı hissedeyim?
Bilmem, belki hissediyorsundur. Anlat bakalım hadi.
Hayır, hissetmiyorum. Hayır.
Anlat anlat. Nerede kullandım seni? Şey diyormuşsun. Gelip bana videomu paylaş diyorlar ama bir geçmiş olsa.
Hep odak noktası onunla ilgili şeyler mi? Onunla beraberken içten, gerçekçi ve tamamen kendim olabiliyor muyum?
Bir, iki, üç. Olabiliyorum yani.
Olabiliyor musun hiç?
Olabiliyorum aşkım.
Çekincen yok değil mi?
Eh.
Gerçek benliğimi ortaya koysam bana tepki gösterir mi? Ya aslında bu iki soru gibi değil. Devamı gibi ama yeni madde açmış baksana. Gösterme.
Göstermem. Yani ne gerçek benliğim mi kaldı? altı sene oldu neredeyse aşkım.
Daha sana göstermediğim neler var Ceyhun bilsen.
Gerçekten mi?
Sen sorulara verdiğin cevapları takip ediyor musun?
Hayır dedim.
<laughs>
Ne diyorum? Sürprizler de olsun ama.
Bu da yine birbirinin devamı.
Hı.
Benim duygularımı, düşüncelerimi, dünya görüşümü önemsiyor mu?
Gerçekten mi? Ben hayır demeni beklemiştim.
Önem önemsemiyor musun?
Önemsiyorum da sen önemsediğimi düşünüyor musun mesela?
Ya önemsememezlik yapmıyorsun ama anlayamayabiliyorsun bazen ve ben de buna saygı duyuyorum. O neydi?
Şey, psikolog gibi yaptım.
Yoksa bana bir nesne gibi davranıp hislerimi hiçe mi sayıyor?
Bugün çok şakacısın bakıyorum. Ben sana bir nesne gibi mi davranıyorum?
Öyle mi? Hayır, nesne gibi davranmıyorsun ama bazen hislerimi hiçe sayıyorsun Ceyhun. Saymıyor musun?
Kapat videoyu, konuşalım biraz. <laughs>
Ya bak, hislerim çok mantıklı diye demiyorum. Ama bazen önemsenmeye ihtiyacı oluyor hislerim.
Ben de elimden geldiğince önemsemeye çalışıyorum senin hislerini. Senin hislerini yerim. Beş puan verir misin bu soru?
Başka birisinin benimle arkadaş olmayacağından korkuyor muyum?
Bu en yersiz korkularımızdan biri olabilir yani.
<laughs>
Arkadaş çevremizi düşündüğünde.
Son soru. Beni çok fazla eleştiriyor mu?
Hemen yalan söyleyemeyeceğim. Söylenecek bir şey var mı?
<laughs>
Niye bana bakıyorsun?
Söyle de eleştireyim. <laughs>
Benim düşünceme göre ben eleştirdiğini düşünüyorum.
Sen çok liberalsin.
Çok iyi ben.
Her şeyinin her şekilde e, kabul görmesini istiyorsun. Ve kimse sana hiçbir konuda karışamaz.
Hmm. Öyle demeyelim de.
<laughs>
Tabii ki karışabilir ama son kararı ben vereyim.
Sonra... Ee, sen veriyorsun, kim veriyor?
Böyle benim de aptal saptal çok hareketim var. Özellikle takıntılarım çok var benim. Benim küçüklükten kalma takıntılarım var. Büyüdükçe yeni yeni oluşan bazı saçma takıntılarım da var. Kabul ediyorum bunu ama sen kabul etmiyorsun pek. Hani biraz şey yapıyorsun.
Yo, eleştirdiğimi kabul ediyorum. Ya sanırım eleştirilerim boşluğa sürüklendikçe ben de daha agresif bir şekilde eleştirmeye başladım seni. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm. Video yavaş yavaş kıvama geliyor.
<laughs>
Şimdi buradan nasıl sıfır puan aldık?
Evet. Yani neticede ilişkimiz bence okey bir ilişki yani.
Siz ne dersiniz? Sizce bizim ilişkimiz okey mi?
Böyle altın yıldızla geçmedik ama geçer not aldık.
Kiss proof değil mi?
Hı hı. Tamam.
Tamam. Bitti mi bu? Şimdi bunu mu aldık?
Seriden soracağım Ceyhun, tamam mı?
Seriden soracaksın. Sorunun cevabı ben sen böyle yapacağım. Sen sen böyle yapacağım.
Evet, aynen öyle. Kim daha oyun oynuyoruz aslında, bu çokça yapılan bir.
Sonra konu hakkında yorum yapacak mıyız? Yapalım mı yorumlar biraz?
Yapalım tabii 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 tabii.
Hadi bakalım.
Kim daha sinirli? Geçelim bence.
Vurma.
Ya ne zaman sana şiddet uyguladı?
Arada.
Yani şimdi o zaman da uygulayayım kardeşim. Kim daha komik? <laughs>
<laughs> Yok yok şaka. Tuvba daha komik. Ben Tuğba'nın esprilerini çok güzel çalıyorum ama.
Evet, bak şimdi ben biraz eziyim, tamam mı? Topluluk içerisinde bu espri yapayım da öne çıkayım falan, geriliyorum öyle şeylerden. Sessizce artık yanımda kim var ona şaka yapıyorum. Yanımda genelde Ceyhun oluyor. Sonra Ceyhun ııı diye bütün gruba satıyor esprimi. Herkes gülüyor ve ben böyle bakıyorum.
Evet, bunu çok yapıyorum ve bundan çok memnunum.
Kim daha kıskanç?
İkimiz de kıskanç değil. Şöyle yapacağım ben.
<laughs> Bak komik işte. Ben bir önceki sorumu değiştiriyorum. Kim daha komik?
Şakaya bak.
Kim daha uyuşuk?
Ben çok uyuşuk birisi olduğum için bunun hakkında yorum yapmayacağım.
Hmm, üşendiğim için. Tamam. Kim daha fesat?
Fesat. Öyle ama.
Aşkım sen çok safsın ama ya.
Evet ben çok, ben her şeye inanıyorum. Beni sürekli kekliyorlar.
Kim her şeyi abartır? <laughs> Sağ ol ya. Azıcık düşünseydin.
Düşündüm.
Kim daha çok trip atar? Ya ben iğrenç biri miyim?
Ben de zaten bunu böyle tutayım. Cevap değişti böyle yaparım. Şaka yapıyorum gerçekten. Ya sen, ama şimdi düşünsene. Kim daha çok trip atıyor? Soruyu yumuşatmaya çalıştım. Yumuşatamadım. Anladın mı?
Geçiyorum. Trip atıyormuşum. <laughs> Kim daha geveze?
Ama ben çok karar vermemiştim aslında.
Neden? Hayır, bence direkt sen gevezesin. Sen çok konuşuyorum. Şikayet ettiğimden değil. Ben az konuşuyorum bence.
Senin ortamına göre değişiyor. Sen bazı ortamlarda gerçekten hiç konuşmuyorsun. Ama bazı ortamlarda, rahat olduğun ortamlarda çok konuşuyorsun.
Kim daha mantıklı? Kim daha romantik?
Bu asla uyuşamayacağımız bir şey.
<laughs> Ben daha romantik olduğumu iddia ediyorum sürekli. O da daha romantik.
Ben daha romantik olduğumu iddia etmeyeyim de ben duygusal birisi olduğumu iddia edeyim.
Hı. Değil.
Duygusallıkla ben bir edeyim sonra
<laughs> Ediyor musun gerçekten?
şu an ediyorum halihazırda.
<laughs>
Duygusal ama belki o kadar da romantik değilimdir mesela.
Tam tersine daha okum gerçekten.
Romantik ama duygusal mı değilim?
<laughs> Evet. Sen kendine gerçekten duygusal diyor musun hiç rahat bir şekilde?
Hala içim çok rahat bir şekilde.
Geceleri nasıl uyuyorsun bilmiyorum.
Bayağı uyuşuk olduğum için mışıl mışıl uyuyorum ve uyanmıyorum da. Ha?
Kim daha inatçı? <laughs> Ceyhun, ben ikna edilmesi en kolay insanlardan biriyim.
Hmm.
Sen dediğim dediksin. Sen my way or highway bir insansın.
Tamam, ben de cevabımı değiştireyim bari, ikna oldum.
Gerçekten mi? Hayır, inatçı değilsin. <laughs> Ya yürü git. Ya hayır.
Haklısın, evet, şu an düşününce fikrimi değiştirdim.
Ya yürü git ya. Kim daha becerikli?
Hangi konuda?
<laughs> Ne kadar içten sordum. Ben de beni söylüyordum.
Benim eller çok şey böyle.
Tamam işte beceri o yani.
Böyle, böyle gibi ellerim benim böyle. Hiç kullanamıyorum, anladın mı?
Opposable thumbs yok.
Aynen. <laughs> Bu evrimsel aşamadaki şu baş parmağın ortaya çıkıp da böyle hani kullanma, alet yapma var ya, o bende daha olmadığı için böyle sıkıntılar yaşıyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Daha iki dakika önce güzelim şöyle güzel kağıtlar hazırlamış. Elimi yıkarken ıslattım kağıdı, su döktüm kağıdı. Belli olmuyor ama burası hep ıslak böyle. Yani bunu bile beceremiyorum yani. Bunu bile mahvediyorum.
Aşkım. Ben senin arkanı toplarım, sıkıntı yok.
He. Vallahi toplamasan
Kim daha duygusal?
Ben zaten ne demiştim? Duygusal ama romantik değil mi demiştim?
Ya gerçekten benden de mi daha duygusalsın?
He. Tabii. Şey, komparatif yaparsak tabii.
Ben daha duygusalım arkadaşlar. Bunu şu an tartıştığımıza bile inanamıyorum.
Tartışmıyoruz ki, ben ikna oldum.
Tabii çünkü inatçı birisi değilsin o yüzden. Kim daha ağlak? Kim daha sıcakkanlı? Bence ben daha sıcak bir insanım senden. Sen daha soğuk duruyor.
Kim daha soğuk duruyor değil mi o soru? Benim böyle mesela atıyorum iki üç kere görüştüğüm, yeni tanıştığım insanların çoğu benimle bir zaman geçirmediği zaman bana kıl oluyorlar. Beni sevmiyorlar. Çünkü ben gerçekten aslında soğuk duran bir insanım ve insanlara tanışana kadar onlara soğuk yapıyormuşum. Hatta bunu fark edip ya bu eleştiriyi alıp insanlara artık sıcak davranmaya başladım. Güya. Ama orada çok böyle komik anlar oluyor ve rezil oluyorum insanlara. Yani onlara sıcak davrandığımı, soğuk olmadığımı göstermek için yeni tanıştığım insana mesela salakça bir şey söylüyorum.
Oo.
Ve adam şey yapıyor mesela ya da kadın. Yani biz üç dakika önce tanıştık, bu bana bunu niye söyledi şimdi? Mesela ben bu bilgiyi ne yapayım falan şeklinde şeyler de oluyor. Bu da böyle bir itirafımdır.
Neyse doğru söylüyor. Ben cevabımı değiştiriyorum. Ceyhun çok sıcakkanlı bir insan. Benden daha sıcakkanlı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben cevabımı değiştirmiyorum.
Kim daha çok yer? Kim daha ciddi? Mesela hem sıcakkanlı hem ciddi nasıl oluyorsun?
Ciddi sıcakkanlı işte. Değil mi?
Cidden sıcakkanlı.
<laughs> Cidden sıcak.
Kim daha baskın?
Ya ya.
Aa bir dakika, çok özür dilerim. Ben kendimi işaret ediyorum sanmıştım.
Hı hı.
<laughs> Ağlama be. <laughs> Diyorum ki niye böyle tepki veriyorsun? Tamam ben daha baskınım, tamam. Bunun kavgasını sürekli yapıyoruz. Ben dışarıdan daha baskın görünüyorum çünkü.
İçeriden de davasını görmüyor.
Hı, aynen. Kavga etmeyeceğim seninle bu konu hakkında artık. Tamam ben daha baskınım.
Niye kavga etmiyorsun? Birazdan kim daha kavgacı diye sorun var ileride.
<laughs> Kim daha mızmız? <laughs> Demin doğru yüzünü gösterdin, gerçek yüzünü.
Ya, ya.
Aa bir dakika.
Şok, içer şok içerisinde izliyorum verdiğin cevapları.
<laughs> Ben mızmızlanmıyorum. Sen daha çok mızmızlanıyorsun. Tamam ben de mızmızlanıyorum.
Ben, ben ya yapma öyle. Ben de şey bakınca cevabını değil. Tüm samimiyetinin cevabını ver. Videoyu kapattıktan sonra konuşuruz. O zaman şey yaparız. Şimdi tüm samimiyetin cevabını ver.
Bir şey diyeceğim. Son altı aydır sana kaç kere ya ağlama Ceyhun ne yapıyorsun ya ağlama derken mızmızlanma Ceyhun. Aa falan yaptım, hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum çok.
<clears throat> Ama biraz da zor günler geçirdim.
Ben çok mu kolay günler geçirdim? Ben terapiye gidiyorum. <laughs> Kim daha dürüst?
Şimdi yalan söyleyemedim. Ya ben de çok dürüst bir insanım.
Ben daha sık dürüstüm.
Arada yalan mı söylüyorum?
Hayır. Dürüst olmamayı seçiyorsun bazen.
Yani yalan söylemiyorum ama dürüst değilim.
Evet.
Ama yalan söylüyorum.
Hayır.
Ben dürüstüm. Hayır.
Kim daha neşeli? <laughs>
Bari burada yapma be kardeşim. Bari bu soruda yapma be kardeşim. Kardeşim. Ben sabah kalkarım. Böyle, akşam yatırım böyle. Şey gibi böyle pofuduk ayılar gibi geziyorum evde daha. Yani nasıl bir şey beklen bekleniyor benden böyle?
Sen bana öylesin sadece ama.
Niye insanlar öyle değil mi? Ha, ciddi olmam gereken yerde tabii ki böyle yapmıyorum.
Ceyhun bak geçen gün bir sürü insan geldi eve. Kim daha neşeliydi? Tam biraz cinin etkisi olabilir ama. <laughs> Kim daha böyle cıvıl cıvıl, enerjik, neşeli?
Ben de
Hadi sıcakkanlıyı verdim sana, neşeliyi vermem.
<laughs> şaka. Ben halı saha takımı mı kuruyoruz? Pardon.
<laughs> Ne yapıyorsun ikidir?
Değil, işte baş parmak çalışmıyor. E, sıkıntılarından dolayı. Şöyle yaparsak olur bak.
Hı.
Bak işi matematiksel bir hesap döküyorum, tamam mı şimdi? Hiç gerek yokken. Eğer buradaki neşeden kastımız böyle inişli çıkışlı sinüzoidal dalga gibi pikli bir şeyse sen. Ama daha stabil aritmetik ortalamasını alacaksak tüm neşe birimlerinin ve bir şey çıkartacaksak şöyle ben.
İlk dediğin.
İşte mesela ilk dediğinde sensin.
Ceyhun sen şu an diyorsun ki ben stabil bir insanım.
Ama neşeli olarak yani.
Ama duygu durumları sabit şeyler değildir yani.
Mesela dört, altı, beş, altı, yedi, altı şeklinde gidiyorum ben. Sen mesela üç, sekiz, iki, dokuz, bir, on ortalamasını aldığında ben. Pik noktasını aldığında sen. Bence çok güzel cevap. Bak çok güzel. Bence anlaşalım bunda.
Ben cevap. Anlaştık mı?
Neyse tamam sen, sen. Evet.
Ben, benim değil mi daha neşeli?
Evet sensin.
Kimin sesi daha güzel?
Senin sesin daha güzel.
Hayır, senin sesin daha güzel.
Senin sesin daha güzel.
Senin sesin daha güzel.
Lan benim konuşma sesim bile bok gibi.
Hayır ama şarkı söylüyorsan.
Karga gibi gaklıyorum.
Şarkı söylüyorsun.
Senin sesin daha güzel şarkı söylerken. Sadece arada yanlış tondan girdiğinde şarkıya, şarkıya yanlış tondan girdin diyorum. Bana kızıyorsun. Yanlış tondan giriyor şarkı.
Sonra ben...
Ben ne yapayım?
Arkadaşlar bakın. <laughs> Önümde bir gelecek olabilirdi. Ben bir şarkıcı olabilirdim. Ama Ceyhun bütün hayallerimi sürekli yıkıyor. Hayal, böyle bir hayalim yok bu arada.
Bu külliyen yalan. Yani kim daha yalan sorusunun cevabı. Çünkü ben sana mesela daha seneler önce sesini çok beğendiğimden, ses rengini, ses tonunu çok beğendiğimden dublaj sanatçısı ol demiştim.
<laughs> Dublaj sanatçısıyla şarkı söyleme.
Ben dublaj bile diyemiyorum, anladın mı? Dublaj diyorum, dublaj. Yani zaten dublaj, dublaj neyse artık o sanatçılığından ol demiştim mesela. Çünkü sesinin rengi, sesinin tonu.
Ama şarkı söylemenin sesinden bahsediyoruz biz.
Ama sorun neydi?
Kimin sesi?
Sesi daha güzel.
Ama birinin sesi daha güzel <laughs> deyince onu mu anlarsın?
Senin her sesin çok güzel.
Ya aşkım.
Konuşma, bağırma, çağırma, şarkı söyleme.
Var mı çağırma?
Falsetto.
Kim daha heyecanlı?
Evet.
Teşekkürler sonunda. <laughs> Beş sorudur kavga ediyoruz.
Her zaman için dedim ama stabil bir insan olduğumu söyledim.
Yani neden neşe stabil bir duyguyken heyecan değil?
Heyecan denilen şey dalgalanmadır.
Niye neşelenmek denen bir şey var?
Neşe mutluluktur, anladın mı?
Hayır, neşelenmek.
Tamam, ben hep neşeli bir insanım işte, onu diyorum. Yani neşe katsayılarım hep ortamın üzerinde.
Hayır değil.
Senin ya çok neşesiz ya çok neşeli oluyorsun. Bence bu videonun altına yapın. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum, hangimiz haklı. Kesin mühendisler bana hak verecek. Mesela atıyorum. E, Türkçe öğretmenler sana hak verecek mesela. Çünkü çok grafiksel bir şeyler yaptım ya.
Niye şimdi sözelcilere salladın ki?
<laughs> Sallamak istemedim sadece öyle bir niyetim yok.
<laughs>
Yanlışlıkla bir
Kim daha fedakar?
kendini gösteriyorsun.
Yani şimdi senin dilinden konuşacağım. Yaptığımız fedakarlıkların boyutuyla düşünürsek eğer birden ona kadar fedakarlıklar var. Onuncusunu sen biliyorsun, ben şimdi hiç onun konusunu açmayayım.
Hı hı.
Sen mesela bir, iki, üç, bir, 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 iki, üç, bir, üç falan böyle fedakarlıklar yaparken ben bir tane on patlatıyorum. <laughs>
<laughs> O patlatıyorum. Ee?
Senden daha fedakar oluyorum sonra. Bir de üstüne yedi geliyor falan, anladın mı? Hani daha nadiren yapıyorum ama daha büyük oluyor.
O ne?
Kim daha unutkan? Kim daha sabırsız? Bu olsun, hemen olsun, şimdi olsun. İnsanın iğrenç değil mi?
İğrenç demeyelim.
De iğrenç. Kim daha utangaç? Kim daha kolay arkadaş edinir?
Çok zor bir soru bence bu.
Niye?
Çünkü bence sen beni göstereceksin.
Evet.
Ama ben mesela aynı fikirde olmayabilirim.
Karar vermedim mi kimi göstereceğim?
Evet, şu an düşünüyorum. Ben bu sorunun cevabı olarak ee, böyle yapıyorum yine.
Nereye gidiyor bu? <laughs>
<laughs> Go straight ahead.
Neden böyle düşünüyorsun?
Ben aslında eskiden falan çok güzel arkadaş edinirdim. Kolay arkadaş edinirdim ama yaşlandıkça hem diyorum ya, yeni tanıştığım insanlardan aldığım reaksiyonlar genellikle müthiş olmuyor. Bir şekilde insanlara soğuk geliyorum. Ciddi geliyorum ya da aynı şeyleri konuşamıyoruz şu insanla. O yüzden mesela düşünüyorum böyle birkaç senedir ciddi olarak arkadaş edindiğim kaç insan var? Senden çok daha azdır. Senin çok daha fazla arkadaş edindiğin insan vardır. Son üç dört senede.
Doğru. Ama benimki de kolay olmuyor.
O yüzden böyle yaptım ben zaten. Seni de göstermedim yani.
Hmm, tamam o zaman okey. Kim daha soğukkanlı? Kim daha küfürbaz?
Bunu Türkiye'nin yarısı biliyor zaten bu konuyu. Bunu niye sorduk ki şimdi?
Niye, nereden biliyor? Şerefsizin yüzünden mi? Şerefsiz küfür müdür?
Yani şerefsiz bir kere bak o video yüzünden biliyorlardı.
Şerefsiz hakarettir bence.
Sen o videoyu tepki videosu çektin ve orada da mesela atıyorum <laughs> o insanların kesinlikle düşüncelerinde çok da haksız olmadıklarını açık bir şekilde herkese gösterdin.
Kim fiziksel temasta bulun daha çok bulunur?
Ay pardon.
Ben mi?
Evet.
He iyi.
<laughs> Hayır.
Kötü bir şey değil herhalde. Canım.
<laughs> Böyle gelir, yanağımı sıkar, böyle oynar.
Yani onu çok severim.
Böyle öper günde beş yüz bin kez.
Seni...
Değil mi aşkım?
Diye aşkım, evet ben.
Kim daha cool?
Cool. Ben kesinlikle cool bir insan değilim. Değilim.
Sen daha cool.
Vallahi değilim.
Oğlum bir kere Madrigal'desin.
Bak benim e, küçüklüğümden beri belki on iki on üç senedir cool olmak için elimde tüm şartlar mevcut ama cool olamıyorum.
O zaman benim hiç öyle bir iddiam ve isteğim olmadı hayatım boyunca ben cool bir insandım.
İşte benim de olmadı o yüzden.
Ha, gerçekten cool olan insanların zaten iddiası ve isteği, isteği olmuyor.
O yüzden cool'lar zaten.
Evet, o yüzden cool'lar ama yine de o zaman bile olamadım <laughs> cool. O yüzden devam ki. Kim daha çok risk alır? Yani çok garanticisin.
Ben çok garanti bir insanımdır. Ama mesela bunda çok faydasını gördüm bu hayatım boyunca.
Ben hiç görmedim bir faydasını garanti.
Benim garanti olmam mı?
Senin garantici olmanın gördüğüm ilginçtir ki ama kendim garantici olunca olmuyor bir şeyler bilmiyorum.
<laughs> Aynen. Sen sürekli bir, bir tuba giriyorsun böyle, ne oluyor lan diyorsun falan. Hep altından bir şekilde kalkılıyor. Hep daha iyi gidiyor. İlginç. Ama bu formül her zaman işlemez yani, dikkatli ol.
<laughs> Yatırım tavsiyecisi gibi.
Aynen, yatırım tavsiyesi değildir. Öyle diyorlar ya. Yoksa suç oluyormuş.
Öyle mi oluyor?
Tabii dolar alın, yatırım tavsiyesi değildir mesela.
Sadece bir fikir.
Aynen. B D D K sonrası patlatıyormuş.
B D D K ne?
Banka neydi lan? Denetleme bir şey kurulu.
Ya öyle boştan atarsan açılımını bilmeden.
B B D K mıydı? Bankacılık Borç, Borsacılık Denetleme Kurumu muydu? Baksana neymiş? B D D K.
Bakmayacağım.
Vallahi bak. Denetleme Düzenleme Kurumu filandır.
Kim daha takıntılı?
Ben bakmaya gidiyorum şimdi.
Bir sürü yoktu bu arada.
Yok mu böyle bir soru?
<laughs> Yoktu.
Bak nasıl geliyorum ben? Ne kadar safım ben ya. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu. Son söylediğim doğruymuş.
Tamam, sorularımız bitti. Evet, fikir ayrılıklarımız var ama bir ilişkiyi güzel yapan da budur bence diye düşünüyorum.
Değil mi?
<laughs> Değil mi?
Farklılıklarımızla, mozaiğimizle, kültürümüzle falan bu ne yani biz bir bütünüz.
Beslenelim. <laughs>
seksen üç milyon. Ne oldu böyle? Niye böyle oldu bilmiyorum. Birbirimizle anlaşamıyoruz demeyelim de fikir ayrılıklarımızın zenginleştirdiği düşünsel ee, yani bu kadar. Gerisini ilk öğretmen gibi sormak lazım. Ben o kadar sallayamıyorum yani. Kendisi çok iyi sallıyor bu konuda.
Böyle bir video çekmek istedik.
Çok iyi video yani, müthiş. Yeri geldi üzüldük, yeri geldi kırıldık.
Kah sevindik, kah ağladık.
Yani öyle oldu. Ağlamadık ya.
Ben ağladım biraz. Sen buradan kalkıp bankacılık düzenleme ve denetleme kurumunu araştırmaya gittin ya, benim gözümden bir damla yaş geldi. Yalan yok.
Ama nasıl unuttum onun açılımını ya?